Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Illuminati nedir? Örgütün amacı nedir? Gelin birlikte araştıralım. İyi seyirler diliyorum. Illuminati nedir sorusu pek çok insan tarafından merak edilen konulardan biri. Illuminati örgütünün amacı yıllardır araştırılmaya çalışılıyor ve Illuminati hakkında pek çok iddia gündeme geliyor. Peki Illuminati örgütü hakkında ne biliyoruz? Hollywood starlarından tutun da tanınmış dünyaca ünlü isimlere varana kadar pek çoğu tarafından bilinen, desteklenen bir kavram olarak karşımıza çıkıyor Illuminati. Illuminati aydınlanmışlar anlamına gelen Latin kökenli bir sözcük. Yıllarca pek çok kişi tarafından merak edilip araştırıldı. Özellikle son zamanlarda ünlülerin de bazı açıklamalarda bulunması ve Illuminati'yi destekler tavırda olması bu inancın daha da merak edilir bir kavram haline gelmesine yol açtı. Illuminati'yi batıl inançlara, ön yargılara, dinin sosyal hayat üzerindeki etkilerine karşı gelen bir örgüt olarak tanımlayabiliriz. Araştırmacılara göre Illuminati'nin yeni hedefi dünya düzenini değiştirmek, dinsel düşüncelerden insanları soyutlamak, hatta kendi hakimiyetlerini kurmak olarak bile tanımlanabiliyor. Illuminati altı kişinin katılımı ile kuruldu. Tarihi bin yedi yüzlü yıllara dayanıyor. Aslında temel amacı insanların özgürce düşünmesinin engellenmesini ortadan kaldırmak, düşünceler ve dinsel yaklaşımları uzaklaştırmak ve pozitif bilimi geliştirmektir. Örgütün bu temel düşüncelerine ve savundukları felsefeye İlluminizm deniliyor. Örgüte girmek için yapılması gereken gizlilik yemini etmek ve üst kademelerde bulunan kişilerin sözlerine itaat edeceklerine söz vermek, bu şekilde Illuminati örgütüne üye olunabiliyor.
Örgütün öncelikli hedeflerinden biri daima güçlü olmak. Geçmişe bakıldığında Illuminati örgütü ile ilgili ilginç detaylara rastlıyoruz. Örgütün üst kademesinde bulunan üyelerin her sene toplandığı ve kararlar aldıkları bir ortam var. Bu ortama yuvarlak masa adını veriyorlar. Bir konseyde diyebiliriz, örgüt içinde bulunan liderlerin dudak uçurtan servetleri olduğu söyleniyor. Zihin kontrol tekniklerini kullandığı ve subliminal mesaj konusunda ustalıkla hareket ettiği ileri sürülen örgütün, dünyayı kendi kuralları doğrultusunda yönetebilmek için yavaş ama istikrarlı adımlar attığı söyleniyor. yirmi beşinci kare yöntemlerini de ustalıkla kullandığı söylenen örgüt, deyim yerindeyse karda yürüyüp izini belli etmemekte. Haklarında öne sürülen düşüncelerden bir diğeri de şeytana tapmalarıdır. Zaten Illuminati sembollerinden bir tanesi aynı zamanda tapınak şövalyelerinin kullandığı şeytani semboldür. En sık kullanılan semboller piramit, tek göz, üçgen ve güneştir. Örgüt ile ilişkilendirilen semboller varsayımlara göre müzik ve film sektöründe fazlaca yer almaktadır. Araştırmacıların söylemlerine göre örgüt içinde bulunan üyelerin bilgileri tamamen gizlidir ve kimse tarafından öğrenilememektedir. Her üyenin kod adı bulunmaktadır ve bu şekilde birbirleriyle iletişim halinde kalmaktadırlar. Araştırmacı ve yazarlara göre tarihte olan önemli olayların arkasında veya oluşum sürecinde Illuminati'nin etkisi büyüktür. Ancak bu düşünceler kanıtlanamamaktadır. Bu da Illuminati'nin yapılanması ile ilgilidir. Illuminati topluluğu on yıl gibi bir süre gelişmesi kalan ve burada tartışmalar olan bir topluluk olarak adı geçer. Bazı araştırmalar sonucunda seksen olan üye sayısının iki bin kadar olduğu söylenmektedir. Günümüzde de dünya güçleri arasında yer alan birçok isim ile on yönetici ve üç yüz tane üyesi ile hala geçerliliğini korumaktadır. Aydınlanmışlar anlamında olan Illuminati grubu, batıl inanca, ön yargıya, dinin sosyal hayat üzerindeki etkisine, iktidarın kötüye kullanımına karşı Aydınlanma Çağı döneminde kurulmuş bir topluluktur. İnsanlar birçok yerde Illuminati'ye ait semboller ve izler buluyor. YouTube'da ufak bir araştırma yaptığınızda hazırlanmış binlerce video bulmanız mümkün. Bu duruma karşı teori üretenler de var. Ara sıra sosyal medyada veya televizyon ekranlarında denk geldiğimiz Illuminati sembolleri, Illuminati'nin ne olduğu ve neye hizmet ettiği merak ediliyor.
Komplo teorileri genellikle şifreli semboller ve gizli görsel işaretler üzerinde gelişir. Üçgen içindeki her şeyi gören göz de bu kategorideki sembollerden biri. Masonluk ile ilişkilendirilen bu sembol aynı zamanda seçkin bireyler tarafından oluşturulmuş küresel meseleleri kontrol etmeye çalıştığı iddia edilen Illuminati ile bağlantılı olduğu söylenmektedir. Her şeyi gören göz zaman içerisinde sayısız komplo teorisyenini de kendisine çekti. Çünkü aslında çok da gizli sayılamayacak bir semboldü. Dünya çapında sayısız kilisede ve masonik binada görülmektedir. Her şeyi gören göz öncelikle bir Hristiyan sembolü olarak karşımıza çıkıyor. Sembolün ilk örneklerini Rönesans dönemi dini sanatında Tanrı'yı temsil eden semboller arasında görürüz. Sembol adından ve ilk kullanımından da anlaşılacağı üzere içinde sanatında Tanrı'yı temsil eden semboller arasında olduğu için göz timsaliyle Tanrı'nın insanlığa şefkatle göz kulak olmasını çağrıştırıyor gibiydi. Üçgen simgesi baba, oğul ve kutsal ruh yani Hristiyan üçlüsü için uzun süredir kullanılıyordu. Önceki yüzyıllarda Tanrı üçgen bir hale ile bile tasvir edilmişti. Üçgenin çevresinden yayılan ışık ışınları ise daha önceleri yine Hristiyan ikonografisinde Tanrı'nın ışıltısının bir işareti olarak kullanılmıştı. Peki üçgenin içerisinde yer alan ve bir bedeni olmayan o ürkütücü gözün kökeni tam olarak neydi? Tanrı daha önce bir buluttan çıkan tek bir el gibi ya da daha şifreli ve gizemli bir şekilde tasvir edilmişti. Ancak bir göz olarak karşımıza hiç çıkmamıştı. Tek başına gösterilen bir gözün kendine özgü bir psikolojik etki yarattığını ve bakan kişiye bilinçli bir şekilde onu gözeten biri olduğunu ima ettiğini söyleyebiliriz. Bu etkiyi doğada bile mesela yırtıcılardan korunmak veya onları korkutmak için derileri üzerinde göz lekeleri geliştirmiş bazı hayvanlarda görebiliriz. Ancak bu sembolün aslında göz önünde bulundurulması gereken daha derin bir tarihi var. Hem de bizi bilinen en eski dinlere geri götüren bir tarih. Milattan önce üçüncü bin yılda Sümerler bazı heykellerin kutsallığını tasvir ederken daha canlı ve uyanık görünme hissini arttırmak için gözlerini anormal şekilde büyük betimlemişlerdir. Hatta sanatçıların figürlerin gözlerini açarak heykellere hayat verdikleri törenler bile düzenlediler.
Ancak motif olarak bedenden kopuk bir gözün yaratıcısı eski Mısırlılardı. Örnek olarak ölülerin öbür dünyada da görmesini sağlayan ve tabutlarının üzerine çizdikleri bir çift gözü ve tabii ki Mısır sembollerinin en ünlülerinden biri olan Horos'un gözünü verebiliriz. Horos'un gözü aslında bir insan ve şahin gözünün melezidir ve motif içerisinde kuşun koyu renkli kaşı ve yanak izlerini de içerir. Sonuç olarak her şeyi gören göz gibi bir motif görünüşte kasıtlı olarak ezoterikti. Neredeyse amaca yönelik olarak yeniden ve hatta yanlış yorumlanacak bir semboldü. Bununla birlikte masonlar ilahi takdir sembolünü en azından on sekizinci yüzyılın sonlarına kadar yaygın bir şekilde kullanmadılar. Bir dolarlık banknottaki her şeyi gören göz bize gizli elitlerin, otoriterliğin on sekizinci yüzyılların sonlarının estetiği hakkında bilgi veriyor. Bir grup gizli elitin otoriterlik çabası hakkında değil. Modern çağa gelindiğinde birçok sanatçı ve ünlü kesim Illuminati ikonografisini kullanmakla suçlandı. Ama bu Illuminati ile herhangi bir bağlantıları olmasından ziyade her müzisyenin bestelerinde olduğu gibi görsel olarak da ikonik olmak için seçici bir göze sahip olmalarıdır. Her şeyi gören gözün tekrar tekrar kullanılması tutarlı bir komplo teorisinin değil, kalıcı ve başarılı bir logo tasarımının kanıtıdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Devamının gelebilmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.